Merhabalar. Eylül ayı burç yorumlarımızı toprak grubuyla başlatmak istiyorum arkadaşlar. Öncesinde sizden bir ricam olacak bu videoya denk gelenlerden ve dileyenlerden. Kalbinizden, içinizden geçiyorsa benim küçük sevimli minnoş bir kedim var. Onun hastalığı için içinizden gelen şifa enerjilerinizi, dualarınıza talibim. Dua ederseniz bu videoya denk gelenlerden küçük bir ricam var. Çok sevinirim. Benim için çok değerli biliyorsunuz. Kedi sahipleri de bilir. Hastalıkları insanın canından can götürüyor. Onun için güzel bir şifa enerjisi çalışmanızı rica ediyorum. Hep birlikte de niyet alarak güzel bir enerjiyle başlayalım istiyorum. Eylül ayına toprak gruplarıyla başlamak istedim. Şurada toprak gruplarını temsilen portakal renkli küçük minik bir vosvosum var. Onu koydum. Başak Burcu günlerindeyiz biliyorsunuz. Başak Burcu gününe girdiğimiz için ilk olarak onlardan başlayacağım. Yani Boğa, Başak ve Oğlak burçlarının Eylül ayı tarot yorumlarında bakalım kısmetlerine neler çıkacak. Hem kendi burcu hem de yükselen burcu Boğa, Başak, Oğlak olanlar bu videoyu izleyebilir, dinleyebilir. Kendileri için bir güzel bir mesaj, bir cümle, bir sembol, bir işaret yakalayabilirler diye ümit ediyorum. Evet, şifa enerjisiyle başlayalım. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize, zihnimize bilgelik getirsin. Hepimize rehber olsun, ışık olsun. Evet, her zaman kullandığım, sevdiğim desteden 3 adet kart seçeceğim. Klimt Altın Tarot destesinden. Bunları kaldırıyorum. Koydum kenara. Bir de şuradan Zen Tarot'tan da 3 adet kart seçeceğim. Ve bunlara destek olması için yan taraftaki kartlardan da seçebilirim. Peri Tarot'umuz var. Yeni gelen destem, Işığını Kullan destesi. Şöyle çok güzel kartlar var. Onlardan da seçmek istiyorum. En son açılımı tamamlarken. Şöyle yerleştirelim. Güzelce gözüksün kartlarımız. Ayrıca kehanet destesinden de almak istiyorum son olarak. Şimdi bakalım. Ateş gruplarından kılıç ikilisiyle başladık. Değnek ası var. Arkasından kılıç kraliçesi geliyor. İki kılıç bir değnek çıkmış. Kılıçlar zihni gösteriyor biliyorsunuz. Akıl, zihin. Kılıç ikilisi biraz Bir hareket edememe durumu söz konusu. Toprak gruplarında bir kararsızlık mı var? Bazı dış koşullar mı zorluyor? Bir net karar verememe, bir sıkışmışlık hissi söz konusu. Galiba bir karar verecek, bir girişim, bir atılım yapacak. Değnek ası çünkü atılımdır, bir girişimdir, önemli bir iştir. Bir projeye başlamaktır. Hatta bir ilişkiye başlamak bile olabilir. Ama bununla ilgili demek ki kafasında soru işaretleri var. Toprak gruplarının, boğa, başak ya da oğlakların. Dediğim gibi kendi burcunuz ya da yükselen burcunuz bu olabilir. Bir karar verememe, bir sıkışmışlık hissi, bir netleşememe, biraz da duygularla zihin arasında kalma, böyle bir gitme gelme durumu söz konusu. Bunu netleştirdiğiniz andan itibaren harekete geçebileceksiniz. Değnek ası zaten harekete geçmektir. Bir başlangıçtır, bir atılımdır, bir girişimdir. İş söz konusu olabilir, bir proje söz konusu olabilir. Yeni bir göreve başlamak söz konusu olabilir. Yeni bir yere taşınmak olabilir. Yeni bir ilişki olabilir. Yeni olan hayatınızda bir atılım ve bir girişim olan, daha öncesinde karar vermek istediğiniz ya da karar vermekte zorlandığınız bir durum her neyse hayatınızda, herkes kendi hayatına göre bunu alabilir. Onunla ilgili bir karar verme noktasına geleceksiniz Eylül ayında. Ve Kılıç Kraliçesi çıkmış son olarak da. Merkezdeki kart bunun önemli bir karar olacağını gösteriyor. Değnek ası aslar içerisinde en güzel kartlardan biridir ve altına yaratıcılık gelmiş. Yani sizin için gerçekten çok güzel bir karar olacak bu. Yani yaratıcılıkla birlikte gelecek. Büyük ihtimalle bir proje, bir iş söz konusu olabilir. İçinde yaratıcı eylemlerin olduğu, farklı fikirlerin olduğu bir proje söz konusu olabilir. Ya da daha önce hiç deneyimlemediğiniz farklı bir ilişki olabilir. Daha önce hayatınızda böyle bir şey yapmamış, denememiş olabilirsiniz. Daha önce hiç hayatınızda olmayacağını düşündüğünüz bir iş söz konusu olabilir ya da daha önce hayatınıza böyle bir kişiyi alamayacağınızı düşündüğünüz bir kişiyle bir yola, bir arkadaşlığa gitmek bile olabilir. Ama yaratıcı kartla geldiği için bakın burada çok güzel çiçekli bir, daha doğrusu yıldızlardan böyle renkli çiçekli gibi bir taç var kadının başında ve yeni ay var. Burada hilal fazında görünen bir ay söz konusu. Demek ki yeni bir girişim bu. Farklı bir şey. Hayatınıza farklılık ve güzellik getirecek, yaratıcı güç getirecek. Dişil enerjinizi yükseltecek. Dişil enerji deyince sadece hani kadın olarak algılamayın. Dişil enerji biliyorsunuz yaratıcılıktır, bolluk, berekettir. Hayatınızdaki bolluk, bereketi, yaratıcılığı güçlendirecek bir iş girişimi, bir proje, bir değişiklik, bir görev değişikliği olabilir, terfi olabilir ya da dediğim gibi ilişki de olabilir. Bunların hiçbiri değilse. Bunu simgeliyor. Ve bununla birlikte Kılıç Kraliçesi noktasına yükseleceksiniz. Kılıç Kraliçesi nedir? Kendinden son derece emin, akıllı, mantıklı, kendi ayakları üzerine sağlam bir şekilde duran, Kendi kararlarını alan, bağımsız, zeki ve son derece güçlü bir kadını temsil eder. Kimseye ihtiyaç duymayan bir kadın. Adeta böyle kendi başına, kendi ayakları üzerinde duran güçlü bir kadını simgeler burada Kılıç Kraliçesi. Belki biraz soğuktur. Yani çok sıcak değildir. Mesela bir toprak kraliçesi ya da bir su kraliçesi gibi değildir. Ama gerçekten sevdiği zaman son derece güçlü ve sadakat duyguları yüksek bir kadın olabilir Kılıç Kraliçesi. Biraz zor sever, zor açılır. Ama hani sevdiği zaman gerçekten bütün varlığıyla, bütün hayatıyla, bütün imkanlarıyla o ilişki için her şeyi yapar. Her şeyi elinden gelen her şeyin daha da fazlasını, elinden gelenden bile daha fazlasını vermek, çaba harcamak için bütün gücüyle çalışan bir kraliçeyi simgeliyor. Altında da yük kartı var. Yani hani bu biraz nasıl diyeyim, haddinden fazla iş üstlenmek olabilir. Yani hani bu gireceğiniz yeni yol sizi şimdiye kadar ki yolunuzdan çok daha fazla büyük sorumluluklar verebilir. Yani kraliçe olmak kolay değil, takdir edersiniz ki. Bu yolda, yani kılıç kraliçesi olma yolunda ilerleyecekseniz, güçlü, kendi ayakları üzerinde duran, bağımsız, kendi işinin patronu bir konuma yükselmek istiyorsanız biraz yük alacaksınız. Bazı sorumluluklar alacaksınız. Bu iş, bu girdiğiniz yol neyse o size büyük bir sorumluluk, bir yük üstlenmek zorunda kalacaksınız. Ve bunu bence severek yapacaksınız. Çünkü kendi isteğinizle yapacaksınız. İlk öncesinde çok düşüneceksiniz. Karar vermekte akıl, mantık, gidip gelme, biraz kararsızlık enerjileri çalışacak. Ahlak kartı ile birlikte gelmiş. Acaba ben bunu gerçekten hani istiyor muyum? Bu benim hayat koşullarıma uygun mu? Toplumsal normlara karşı mı geliyorum bu işle, bu ilişkiyle? Bunu çok fazla düşüneceksiniz. Ahlaki koşullar da önemli olacak burada. Yalnız hani ahlakı şey olarak algılamayın. Yani ahlaksız bir durumun içine girmek olarak algılamayın da daha çok toplumsal kuralların gösterdiği bir kural silsilesi olarak algılayın. Yani toplumsal kurallara uymak olarak algılayın buradaki ahlakı. Bununla ilgili düşüneceğiniz konular olacak. Bu kafanızı yoracak biraz. Bu yüzden bu yola çıkıp çıkmama, bu işe girip girmeme, işte bu ilişkinin içerisinde olup olmama kararını buna göre vereceksiniz. Ama sonucunda Kılıç Kraliçesi ile birlikte biraz da yük gelecek. Peki bu Kılıç Kraliçesi ve bu yük ne getirebilir? Destekleyici olması için kehanetlerden, kuantum kehanet kartlarından bir tane seçeceğim. Bir tane enerji kartlarından seçmek istiyorum. Bir de en son aldığım çok güzel ışığını kullan Oracle kartları var. Onlardan da almak istiyorum. Şuradan güzel bir niyet alarak bir tane seçiyorum.
Bir tane enerji kehanet destesinden alacağım. Enerji kehanet destesinden Boğa, Başak, Oğlak toprak grupları için hangi mesajlar gelecek? Bunu da buraya koydum. Evet, ışığını kullan Oracle kartlarından çok güzel bir deste. Oradan da bir kart seçtim. En son aşk hayatınız için de romantik meleklerden güzel bir mesaj gelsin. Eylül ayında Boğa, Başak, Oğlaklar için hangi aşk mesajı gelecek? Onu da seçiyorum. Onu da şöyle seçtim, koydum. Bakalım. <clears throat> Dönüm noktası. Gerçekten hayatınız için önemli bir dönüm noktası olacak. Bu alacağınız karar, Eylül ayı içerisinde alacağınız karar hayatınız için çok önemli bir dönüm noktası olacak. Bakın dönüm noktası çok güzel anlatılıyor burada. Adeta bir kupa var burada. Zafer kupası. Bir ziyafet alanı gibi, bir kutlama alanı gibi bir yer görünüyor. Çiçekler var, çok güzel süslemeler görülüyor burada, ışıltılı bir ortam ve kupa. Yani sizi hayatınızın en güzel noktasına, zafer anına götürecek bir dönem olacak. Bu Eylül ayında başlayacak bir dönem. Yani Eylül ayındaki alacağınız kararla bu dönemin kapısını açacaksınız. Hayatınızda bir dönüm noktası olacak Eylül ayı sizin için. Bir bakalım. Burada da düşünen adam kartı gelmiş. Hayatınızı etkileyecek bir eril figür olabilir burada düşünen adam. Ya da siz eğer erilseniz eril enerji burada sizi de temsil ediyor olabilir düşünen adam. Nitekim burada zaten kılıç ikilisi gelmişti. Bakın karar verememe durumu gelmişti. Düşünen adamla birlikte artık net olarak karar vermeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Yani artık bu yoldan geri dönüş yok. Yani şimdiye kadar ertelediğiniz durumlar varsa, karar veremediğiniz durumlar varsa artık buna son vermek zorunda olduğunuzu siz de biliyorsunuz. Artık net olarak düşüncelerimi toplayacağım. Aklımı, mantığımı ve kalbimi hepsini ortak bir noktada birleştireceğim. Olayın artıları, eksileri neyse bu kararı vermek için net bir şekilde karar vermek için hepsini bir araya koyacağım, masaya yatıracağım tabiri caizse. Elinde bir kristal var, bu kristale bakıyor. Adeta gelecekle ilgili bir öngörüde bulunmaya çalışıyor düşünen adam. Bütün koşulları değerlendiriyor yani. Yani bu olursa, böyle olursa nasıl olur diye düşünerek, planlama yaparak olayın artılarını, eksilerini hepsini bir kenara yazarak doğru karar vermek istiyor burada. Düşünen adam büyük ihtimalle sizsiniz. Tam olarak kılıç ikilisini başlangıçta gösterdiği kartı destekliyor.
The ever unfolding rose. Cracked open, it's happening for you, not to you. Sizin için oluyor diyor. En güzeli ne olacağını gösteriyor. Burada tam düşünen adamın kartına da ışığını kullan Oracle destesinden gelen kart. Oluyor yani, gerçekleşiyor. Şimdiye kadar gerçekleşmemiş bir şekilde yolunda gitmemiş konu neyse artık sizin için oluyor, gerçekleşiyor. Yani bir türlü açmayan güller varsa hayatınızda, bakın burada çok güzel kocaman bir gül açmış. Önünde bir kadın duruyor. Artık açılıyor. Yani yollar açılıyor. Güllerin açılması gibi muhteşem güzellikler hayatınıza doğru geliyor diyor bu kararla birlikte. Eylül ayı bunun başlangıcı oluyor. Çok güzel. Ve aşk hayatınız için gelen mesajda playfulness, oyunbazlık. You're a captain romance, allow your inner youthful spirit of fun to shine. <laughs> Biraz oyunbaz olun diyor. Yani Eylül ayını biraz böyle daha rahat enerjilerde geçirin diyor. Aşk mesajı olan gelen şey. Biraz kendinizi rahat bırakın. Çok gergin olmayın. Belki karşınıza flört edeceğiniz hoş insanlar çıkacak. Öyle fırsatlar elde edeceksiniz. İçinizdeki o mutlu ruhu, bu eğlenceli ruhu ortaya çıkartmak, onu parlatmak için kendinize izin verin diyor. Yani içinizde romantik bir insan varsa ve şimdiye kadar bir şekilde hayatın şartlarından, belki maddi sorunlardan, belki iş sorunlarından, belki ailevi sorunlardan herkes kendine göre alabilir. Bunu ortaya çıkaramamış olabilirsiniz ama artık içinizdeki o oyunbazı, o içinizdeki genç, eğlenceli ruhu ortaya çıkarın diyor. Yani fırsat varsa önünüzde flört etmek için, yeni insanlarla tanışmak için, aşk hayatınızı hareketlendirmek için bu fırsatları kullanın. Biraz biraz eğlenceye, biraz oyunbazlıktan zarar gelmez diyor. Orada da güzel bir mesaj vermiş. Evet, başka bakıyorum güzel bir kart seçebilir miyim diyor. Bir de meleklerden son kez bir mesaj alalım. Konuyu mutlu bir şekilde kapatalım diyorum. Bakalım meleklerimiz ne diyecek? Yalnızca sevgiyi gör diyor. Burada da çok güzel bir kart çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak. Ve her insanın içinde, kendinde dahil her insanın içinde yalnız sevgiyi gör. Daha önce ne hata yaptıysan, sen ya da başkaları ya da hayatına karışanlar. Hepsini unut. Hepsi o şekilde olması gerektiği için öyle oldu. Yalnızca sevgiyi gör artık. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman, akla hayale gelmeyecek şekillerde şifa getirir. Evet, şifaya getiren şey yalnızca sevgiyi görmek, sevgiye odaklanmak. Olumsuzları görmeyin artık, hataları görmeyin. Hiçbirimiz bu hayatta her şeyi doğru yapmıyoruz. Hiçbirimiz mükemmel değiliz ve bu yüzden mükemmeliz zaten. Hata yapabilme özelliğimiz olduğu için. Daha sonra hatalarımızı fark edip Hayatımızdaki olumsuzlukları olumluya çevirebilme gücüne sahibiz. Çünkü içimizde bu güç var. Hepimizin içinde güzel ve sevgi dolu, şifa dolu bir yan var. Her durumun altındaki sevgiye kararlı bir şekilde odaklanın. Böylece hayatımıza müthiş bir şifa gelecek. Hem iş hayatımızda, hem aile hayatımızda, hem aşk hayatımızda. Her nerede şifalanmamız gerekiyorsa yalnızca sevgiye odaklanarak, yalnızca sevgiyi görerek bu şifayı kendi kendimize taşıyabiliriz diyorum. Evet arkadaşlar, Boğa, Başak ve Oğlaklar için böyle güzel bir Eylül ayı görünüyor. Önemli bir Eylül ayı görünüyor. Çok güzel mesajlar geldi. Hem perilerden, hem melek mesajlarından, hem kehanet destesinden bize güzel mesajlar geldi. Bu mesajların olumlu olanlarını hepsini hayatınıza almaya niyet edin. Alıp kabul edenlere şifa olsun diyorum. Beni Instagram'dan da gizli alt periler hesabından da takip edebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz, size dair parçalar bulduysanız beğenmeyi, bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun.